Bizim adımıza çok iyi geçti. Tek üzüldüğümüz nokta skoru alamamak oldu. Oyunun bütün kontrolü maçın başından sonuna kadar bizim elimizdeydi. E, pozisyon bulan taraf, e, oyuna hakim olan taraf e, tamamen bizdik. O bizi çok mutlu etti. Oyuncuların performansı gayet iyiydi. Girdiğimiz pozisyonları değerlendirsek daha farklı bir maç, e, yani skor alabilirdik. Ama e, ilk haftalar zaten çok zor, çok zordu bir deplasmandı. E, ilk defa bir stat açılışları vardı, taraftarları yoğun bir şekilde gelmişti. Çok yüksek motivasyon oynadı Erzincan takımı. Ama e, o atmosferden tecrübemizle çıkmayı bildik. E, talihsiz bir duran top diyelim. Hakim vermiş olduğu çok basit bir e, duran topla e, bizim e, bir adam kaçırmamız sonucu yediğimiz golle berabere kaldık. Ama başlangıç olarak bakıldığında zorlu bir deplasmandan alınan bir puan bizim için kazançtır. Oyunun karşılığını alamadık, sadece ona üzülüyoruz. E, bu hafta çok önemli bir Düzce maçı var. E, çok da zor bir Düzce maçı var. Onlar da hedefe kurulmuş bir takım. E, ilk maçlarında iyi bir oyun, iyi bir skorla geçtiler. E, ama biz de evimizde oynayacağız. Kazanmamız gerekiyor. Bizim de hedefimiz var. Taraftarlarımıza ihtiyacımız var. İç saha avantajını taraftarla kullanırsınız. Taraftarınız yoksa iç sahada bir e, terim yoktur. Öyle söyleyeyim. Taraftarınız varsa iç saha e, rakibe deplasman oluyor. O yüzden taraftarlarımızın hepsini maça bekliyoruz. Bizi desteklemelerini istiyoruz. Oyuncularımızı maçın son dakikada, son dakikalarına kadar desteklemelerini istiyoruz. E, onlarla beraber maçı kazanmak istiyoruz. E, bu zorlu maçta onların desteğine fazlasıyla ihtiyacımız var. Çalışmalarımızı iyi bir şekilde sürdürüyoruz. İnşallah kazanan taraf biz oluruz.